Selamlar dostlar, Rise of Kingdoms'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar bugün 3. günümüz. Bugün neler yaptık? Hemen bunlardan bahsedelim. Arkadaşlar bugün Harabe Haçlı Kalesi'ni aldılar. Herkes bütün krallıkları aldı. Harabe Haçlı Kalesi'ni aldıktan sonra bilmeyen arkadaşlar için söylüyorum. Buraya geliyorsunuz. Burada ilk birinci seviye, bu totalde 3 seviye, 3 aşama olarak gidiyor. İlk birinci seviye olarak buradan bağış yapıyorsunuz arkadaşlar. Birinci seviye tamamlanıyor. Ondan sonra ikinci aşaması ve üçüncü aşaması var. Buradan bağış yapın. Bağış yaptıkça buradan size tedarik sandığı veriyor. Arkadaşlar envanterinize geliyor bu sandıklar. Bu sandıkları da açıyorsunuz. Şansımıza bakalım, bahtımıza ne gelecek. Güzel şeyler geldi. Vallahi şanslıyız. Bugün bir güncelleme geldi. Güncelleme ödülleri bunlar. Ondan sonra bugün gelen etkinlik Ceroli krizi geldi. Ceroli krizinde de arkadaşlar şöyle bunların hepsini yapıyorsunuz. Ayrıca burada dükkan var zaten. Dükkandan benim aldığım hızlandırmayı aldım. Bölgeye ışınlanma aldım. Ayrıyeten ekipman tercih malzemelerini aldım. Bunlar lazım arkadaşlar. Lazım olanları aldım. Savaş arifesi ödülü verildi. Kabilelerin kralı etkinliğinden düşen ödüller. Bugün bu kadar kaynak toplayabildim arkadaşlar. Gerçekten güzel topladım bugün. Ayrıyeten Ceroli krizinde de her bölüm başına aldığım ödüller. Yani güzel ödüller aldım. Gerçekten güzel ilerliyoruz şu ana kadar. Kaynaklarımız güzel. Her şey güzel. Hızlandırmamıza bakalım. Hızlandırmamız ne durumda? 136 gün olmuş evrensel. Eğitim hızlandırması 45 gün olmuş. Yani bakalım asker basacağız. Buff açılırsa inşallah. Asker basacağız. Şöyle komutanlara gelelim. Komutanlarda bakalım buradan YSG'mize iki tane kafamıza basalım. Az kaldı az. Yaklaşıyoruz. Savaşa kadar fullenecek inşallah nasip de varsa.
Geliyor gelmekte olan.
Tabi. Arkadaşlar Kayıp Kanyon'da gittikçe sıralamamız daha da çok düşüyor. <laughs> Gerçekten bu nasıl bir şeydir yani?
O zaman diziliminde bir hata vardır. Dizilimini düzenlemen de gerekiyor.
Evet, dizilimi düzenleyelim ya bir ara. Yardımcı olun da bir yapalım arkadaşlar.
Hadi.
Buradan paramızı 20K bunu alalım. Dönüş simgesel kristali de almış bulunmaktayız arkadaşlar. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Önceki videolarda oynadığım birliği yani Top 2'deki arkadaşlarımı göstermemiştim. Onları da bir gösterelim. Kimler var kimler yok Top 2'de bir görelim, bir inceleyelim. Top 1'i göstermişim ama Top 2'yi göstermemişim. Gerçekten olduğumuz birlikte de gerçekten güzel arkadaşlarımız var. Güzel güçlü arkadaşlarımız var. Şimdiden yarışmacı arkadaşlara başarılar, saygılar, sevgiler diliyorum. Ha, bir de şundan bahsedeyim arkadaşlar. Diğer videolarda da şuna değinmemişim. Önceden oynadığımız, yani hem aynı krallıkta olduğumuz insanlar hem de atıyorum önceki göç etmeden önceki olduğumuz krallıkta birkaç arkadaşlar vardı yine burada. David Rix mesela bizdeydi. 37-80'deydi. Bu arkadaş R4'ümüzdü. Ama bir baktık ki buraya gelmiş. Tabi buradaki Narmo Knight Haral Reis.
Ondan sonra Cuma. Nako SV'deydi. Ve birçok kişi daha yani buralarda. Yani beraber savaştığımız insanlarla şimdi düşman olarak savaşacağız. Gerçekten başarılar diliyorum. 05 böyle. Bunu da geçmeyeyim dedim. Almayan var mı Harabe Haçlı Kalesi'ne? Herkes almış. Şimdi 11'e bakalım. 11 almış. 01 almış. 05 almış. Herkes almış şu an Harabe Haçlı Kalesi'ni. Güzel. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Diğer bölümlerde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.